Sizlerle birlikte gördüğünüz gibi buradan yüzümü gösteriyorum. Durun. Yüzüm gösteriliyor. Şimdi ne yapacağımızı size söyleyeyim. Bugün. Yani siz Fredbear modunu nasıl indiriyoruz diyordunuz sürekli. İlk önce Chrome'a girin. Tamam mı? Chrome'a girin arkadaşlar. Dur ben şunu küçülteyim. Başka bir yere koyayım. Şimdi buradan ne yazıyoruz söyleyeyim mi? Hello Fredbear Alpha 2 Mobile yazın. Burada ilk çıkan Game Jolt'a basın. Böyle Fredbear var. Şimdi şu Windows'a basmayın ama Windows kullananlar için yapabilir. Buraya basın. Buradan ikisini de seçebilirsiniz. İndirin ve oynayın. Ben size bir şey demiyorum. Şimdi ben tekrar indireceğim. Silmiştim çünkü. Yükleniyor şu an. Arkadaşlar yükleniyor. Ben şuradan pre-alfa'yı da indireyim. Şimdi burada bir dakika yazıyor. Siz birkaç dakika bekleyin. Sonra tekrar gelin indirin. Yani virüs falan yok. <coughs> Ben bekleyeceğim yani biraz. Videoyu keseyim ben. Arkadaşlar geri şimdi kaydı kestim. Çok az kaldı indirmesine. İndiriyor. İndiriyor. İndirdi. Şimdi bunun üstüne tıklayın bir kere. Bilinmiyor falan yazıyor. Siz bekleyin böyle. Yani bekleyin. Beklersin. Bakın böyle geldi. Yükle deyin. Yükle deyin. Yükleniyor diyor.
Hello Fredbear Alpha 2 yazıyor gördüğünüz gibi. Geçen videoda bayağı yorum attığınız o video var ya, Fredbear'la. Onu nasıl indireceğinizi gösteriyorum şu an. Bu şu an böyle duruyor. Uyarı verirse zaten yine de yükleyin deyin. Virüs yok. Virüs yok. Ben indirdim, hiçbir şey olmadı virüste. Şimdi bekleyelim. Bak bana da uyarı verdi. Ama bu güvenli. Yine de yükleyin deyin. <coughs> Yüklendi. Bakın. Kamera dondu. Bakın buraya gelecek şimdi. Gelmedi. Buraya mı gelecek? Ha bakın geldi. İsterseniz oynayabilirsiniz. Diğer videoda da Hello Guest nasıl indirilir onu göstereceğim. Bir de Classic Alpha 2 nasıl indirilir onu göstereceğim. Hadi görüşürüz.